Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİLEMEZSEN YANARSIN adlı videomuzla birlikteyiz.
Hayır hayır hayır. hayır.
Güzel bir gidişatım var.
Aynen.
Biraz daha ses alabilir miyim?
kırk bin tane.
Çekme oğlum, çekme.
üç iki iki oldu. Video bitti arkadaşlar. <laughs>
Hadi bay bay.
bir milyar saniyede otuz bir yaşında oluyorsa iki milyar saniyede kaç yaşında olur?
Ha? altmış. Atmamış, atmamış. Atmamış. Oh! Oh! Bence.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİLEMEZSEN YANARSIN adlı videomuzla birlikteyiz. Videonun kuralı belirli sorular sorulacak. Bu soruyu bilemeyenlere ağda yapılacak. Yanımda Batuhan var.
Selam.
Çocukluk arkadaşım. İlhami var. Tanımazsınız mutlaka.
Merhaba.
Başlıyoruz. Kameranın arkasında Emre var.
Bir alkış çalar mısın?
Emre.
Al alkışı bir hak etti ha, hak etti.
Ve hazırsanız videoya geçiyoruz. Evet. Emre, ilk soruyu alabilir miyiz?
İstanbul'da kaç köy bulunmaktadır?
Köy mü?
Evet.
İstanbul'da uçuyordur mu oğlum?
<laughs>
Evet, hazır mıyız?
Ben hazırım.
Ben hazırım.
Batuhan gösteriyor ve söyleyerek.
Sıfır.
otuz bir.
kırk dört.
Cihat sen yaklaştın. yüz elli bir tane.
Uuu, Batuhan'a ağda ceza.
Bir saniye. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Etmem ya.
Kaçtı?
yüz elli bir.
yüz elli bir.
Ay maşallah.
Malatya bizi kurtardı. Evet. Şimdi
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söylüyorum.
Söyle de.
söyle.
Sus. Sus ve sadece acını çek.
Arkadaşlar, Batuhan ilk soruyu bilemediği için
Ana. Bir saniye dur dur dur.
Uy.
Oo bak pantolonuma da gel. Bir saniye.
biraz <laughs> biraz yaydı.
Bir saniye dur, bir saniye yapışsın ki, tam yapışsın ki.
<laughs> Allah'ım.
Şimdi evet.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Bir saniye.
Batuhan'a bir detay alabilir miyim?
Ya yok yok bir saniye. Yok. Oo.
Evet.
Ya bir saniye.
Şimdi bir saniye.
İstanbul. Dayı.
İstanbul'da kaç tane köy vardır?
Dayı yüz elli bir.
Ay ay benim içim gitti lan.
Lan çekme oğlum çekme.
Hemen.
Bak en korktuğum şey ilk bana yapılmasıydı.
Lan. Kafamı çalıştırmayayım dedim size.
İlk bana yapılmadığı içim rahatladı.
Kafamı çalıştırmayayım. Sor.
Evet Emre, ikinci soruyu alalım.
Yalan konuşma.
Bir inek günde kaç kere ağzıyla çiğneme hareketi yapar? Yani geviş getirir.
<laughs>
Ben söyleyeyim. bin beş yüz.
Söyle.
Ben de bin dedim.
yüz yirmi ne lan?
Batuhan yaklaştı.
Aa.
Kaçtı? Durun bir saniye.
kırk bin.
Hadi bakayım.
Oo, <laughs> İlhami.
Hadi bakayım.
İlhami gitti.
Niye öyle şey yaptın ki?
Biliyor muyum?
<laughs> Çekme, çekme.
Bir şarkı vardı. Neydi? Aha.
Kuzen düz yap, sen çok yan.
Bir ihtimal daha var. O
O da ölmek
Yamalı.
da ölmek mi dersin?
mi dersin ha aslan?
Hadi bakayım. Aslanım benim. Yapıştır yapıştır.
Şimdi arkadaşlar, İlhami'ye şunu sormak istiyoruz.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
İlhami'ye şunu sormak istiyorum.
Sor, sor.
Bir İlhami'ye yakın çekim alır mısın?
Bu sefer bak ben ben sorabilir miyim soruyu?
Sen sor o zaman.
Sen bundan sonra geviş getirirken sayacak mısın?
Sayacağım.
Ha.
Kaç bin kaç bin geviş varmış?
Şey, kırk bin tane geliş çağırmış.
Biraz daha sesli alabilir miyim?
kırk bin tane. Aa!
Tamam bağırma yeter.
Oh! Oh!
Şurada tamam şurada.
Aslan aslan hiçbir şey olmaz. Oğlum çekme onu ya.
Hızlı bir şekilde üçüncü soruya geçiyoruz.
İkinci soruya geçelim. Pardon, ikinci.
İtalya'da bulunan Paris Kulesi'nin kaç basamağı vardır?
Aa, ben onu biliyordum lan. Neydi? Dur.
Paris Kulesi'nin mi?
Evet.
Dur, dur. Eyfel, Eyfel, dur.
Şey yaptım ama.
Evet Batuhan göster.
dört bin sekiz yüz.
Oha.
İlham bin iki yüz, ben de bin iki yüz elli dedim.
bin iki yüz.
iki yüz doksan dört.
İlham ile <laughs> yaklaştık Batuhan'da.
Oo, Batuhan'a gel. Kız Allah aşkına dört bin nereye çıkacak oğlum?
Bir saniye.
Ayağa mı çıkacak lan bunlar?
Bir saniye. <laughs> Bir saniye. Ben bilmem. Bu sayılmaz.
Şimdi
Bu sayılmaz ki.
Hı.
İlhami de evet. Evet Emre. Şu an
Şuraya şuraya. Ya çok yapma. Ya öyle mi olur Allah aşkına?
şimdi şu. Bir insan Eyfel Kulesi'ndeki merdiven sayısını nasıl bilmez?
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Bizim apartmanınkini biliyorum, o sayılmaz mı?
Evet.
Ne? Kaç tane vardı?
<laughs>
Kaç?
O iğrenç görüntü.
Oo!
Ey.
Yandı yandı.
Arkadaşlar. Güzel bir gidişatım var.
Şeytan kulağına kurşun.
Kaçıncı sorudayız?
Dörde geçtik.
Evet.
Dörde geç.
Dördüncü soru için. Evet Emre, sesli bir şekilde.
Tuvalet kullanmayı öğrenene kadar bir bebeğin altı yaklaşık kaç kere değişir?
Ortalama mı?
Aynen.
Buraya o matematik şeyi var yok. Batuhan bana mı baktın sanki?
Yok vallahi bakmadım.
Evet.
Yaptım.
<laughs>
İlhami göster.
bin üç yüz.
Ben gösteriyorum. bin iki yüz elli.
Ben de yine üç bin beş yüz.
Batuhan yaklaşık sekiz bin.
Gel gel. Oo!
Bir şey söyleyeceğim, o ağdadan daha çok yandı.
Şükür, şükür dualarımız kabul oldu.
Bir saniye bir saniye. Bir türkü var bilir misin? <laughs> Ağam Hasan Omar gel.
Oo, bir şey söyleyeceğim, acıtıyor mu?
Yok be oğlum saçmalama.
<laughs>
Tamam.
Şimdi kaçtı cevap Emre Bey?
sekiz bin.
sekiz bin.
Evet.
Sıfır mı açsak?
He?
Sıfırını mı açsak?
Hakkı sıfır da yok, bunu yapıştıracak hadi.
Yok.
Şimdi bir saniye.
Güzel şey, düzgün. Bir de vururken çok seviyorum.
Yok yok olur mu? İlhan bir kuvvet alacağım ben.
Özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Kanki bir şey söyleyeceğim.
Buyur, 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 buyur.
Şey yaparız. Öyle o kadar sert vurmana gerek yok.
Ne ne?
Yok kanka biliyorum zaten.
Evet. Oo, bir saniye. Hafiften bir sıcaklık var.
Soruyu sormak ister misin?
Hı?
Soruyu sormak ister misin?
Bir şey söyleyeceğim. Ya bir soru sonra senin gelmeyeceğin de malum, o yüzden. <laughs>
Ya fırsatları değerlendiriyoruz.
<laughs>
Sayımı o da önemli.
Sen paket söylüyorum, bir de onu hesapla. Yanlış hesap.
<laughs> Şimdi bir, bir pakette on tane varsa <laughs>
Bu onu da yanlış hesapla.
Aynen.
Oo.
Benim canım yandı.
Nasıl? Hiç beklemedi yanda. İyi miydi?
Harbi helal yakışır.
Kanka fenayım. Yandı mı kanka? Oo. Bir şey olmaz şey e, yapma ki. E, <laughs> şey olmasın hadi. Hadi yallah. Hadi.
Oh.
Lan bin iki yüz yazacaktım ha.
Nasıl, acıtıyor mu?
Son anda üçe çevirdim.
Sen var ya benimkine baktın.
Vallahi bakmadım.
<laughs> Beşinci sorudayız. Evet Emre, sesli bir şekilde.
Bir golf topunun üzerinde kaç çukur vardır?
Kaç
Ben bunu ben
Ha.
çukur vardır?
bunu duymuştum sanki.
Evet. Bu nasıl soru ya?
Ya <laughs> Allah'ım yarabbim, sayıyor bir de ya. Hayatında golf topu gördün mü de.
Acaba bu çok mu oldu ya? Vallahi ben bir şey yaptım.
Evet, üç, iki, bir
Çok oldu ya.
Bir.
Oha.
başladı. Batuhan göster.
Oha, iki yüz yirmi beş.
dokuz yüz seksen dedim.
elli sekiz dedim ben de ya.
üç yüz elli.
Aha aha aha. Aha aha. Vay hadi be.
Ya ben dört yüz seksen yazacaktım aslında.
Oo ben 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 de sandım ha.
Kanka kazandı. <laughs> Kanka kazan. Kaçtı kanka?
üç yüz elli.
Ha, sen hiç hayatında golf topu gördün mü?
Şey ben bunu geçen öğrenmiştim bir saniye.
<laughs> Hiç golf topu gördün mü? Bir şey soruyorum.
Ha? Sen golf gördün mü lan?
<laughs>
Zengin spor oğlum golf.
Biz bir şeyler biliyoruz da burada konuşuyoruz arkadaşlar. Yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. O diğer biraz önceki kısma denk getirelim ki.
Ha, orayı temizleyeceğim. Bu şerefi
Bir
Nereye yapar?
size şurada bir kanıntılar var.
şey söyleyeceğim. Şu kalan yeri rica etsem.
<laughs> Orayı temizlersen sana zahmet.
Fazla da yama olmasın. Tenimin de beyaz olduğunu fark ettim bu arada.
Öyle miymiş?
Oo. C harfini mi çıkartmaya çalışıyorsun?
Hı. Calvin Klein. C K. Senin mi yoksa? Calvin Klein.
He, benim.
<laughs> Nasıl yani? Sen şirket mi yoksa işletmesini mi siz aldınız?
He. Aynen.
Oğlum şey yapma, dur kalem vereyim sana. Şunu sık. Şaka yapmayayım. Korona olmadan. Ee, soruyu sorayım mı? Golf topunda kaç tane çukur varmış?
Sorayım tamam mı? Aa, aa!
<laughs> Lan <laughs> işte böyle aniden.
Uy.
Aa, şu kısım yemin etti herhalde.
<laughs> Kanka burada doğal bir güç olduğu için kıllar gelmiyor. Ee, diğer soruyu da bilmek, orayı temizleyelim hadi. <laughs> Kucağına ağda yapıyorlar.
Altıncı soruya geçtik. Evet Emre, sesli bir şekilde.
Gönder gelsin.
İnsan yaşamındaki bir, bir milyarıncı saniye kaç yaşına denk gelmektedir?
Bir milyarıncı saniye.
O ne lan?
Bir milyar saniye. Ben bir şey diyeyim mi?
<laughs> Aa, ilan biraz.
on üç.
Ben elli beş dedim.
Ben de yirmi bir yaş dedim.
otuz bir.
En yakın benimki on üç, otuz bir, on yedi, on sekiz, <laughs> on sekiz.
Ondan sonra on dört.
Ne?
Şekerim.
dört yaşlı mı? Şöyle acıtmazsanız.
Oğlum saçmalama, biz gaddar bir insan mıyız? Şöyle mi yapacağız?
Oğlum orası çok şey. Dur dur.
Tam şu kısmı.
Şöyle mi?
Aynen.
Şöyle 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 şöyle.
Şöyle. Şöyle.
Ay oğlum.
Bir saniye, bir saniye.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen ilk soruya kaç cevabını vermiştin?
<laughs> otuz bir.
Ha, bir daha bu cevabı unutacak mısın?
Bence
Batuhan bir saniye.
Ha pardon kanka.
unutmayacağım bir daha.
Nasıl?
Şey, biraz böyle ayağını şu şekilde tutarsan.
Hı.
Bak.
Şimdi senin kaç saniyen kaldı? Onu söyle.
Neye? Şey benim bir milyarıncı yaşım ama.
otuz bir yaşına ulaşman için.
Peki, şimdi şunu soralım. bir milyar saniyede otuz bir yaşında oluyorsa iki milyar saniyede kaç yaşında olur?
Ha?
altmış.
Atmamış, atmamış. <laughs> Atmamış. <laughs> Tamam tamam.
Cihat.
Şşş, bir şey yok, bir şey yok. Geçer.
Bir şey yok, bir şey yok.
Askere gittin mi?
Yok.
Gidince unutursun.
Ve yedinci soruyu bekliyoruz.
Yeşilay hangi yıl kurulmuştur?
Yeşilay.
Yeşilay.
Hangi yıl kurulmuştur?
beş, dört, üç. Ya sen var tam dümencisin.
Niye lan?
Bakıyorsun bir aşağı bir yukarı yazıyorsun burada.
Oğlum tahmin ettim, Allah Allah.
Neyse Batuhan göster.
iki bin altı.
<laughs> Bence direkt Batuhan'ı çekelim. Bin...
Oğlum Kızılay.
<laughs>
Hayır oğlum bin dokuz yüz altmış altı.
Kuzen daha geçen yıl kuruldu. Ne bin iki bin
<laughs>
Evet, ben bin dokuz yüz altmış iki dedim.
altı? bin dokuz yüz elli beş.
bin dokuz yüz yirmi.
Ben...
Lan yirmi üç yazacaktım, dedim ki ondan sonradır la.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Sen kaç? iki bin altı. Sen aslında bin dokuz
Oğlum o Kızılay olmasın. İyi bakın. <laughs> O zaman alkol serbestti. Saçmalama. Kızılay'ın şeyidir o.
Bir şey söyleyeceğim. Yeşilay o değil ki.
Evet.
Hocam
Ay.
Ay yapıştı. Uf, tam yerine yapıştı.
Oo. Yanlış ya. Kasımı sıkam da bari acımasın.
Evet. Hazır mısın?
Yok yok.
Şimdi kaç yılında kurulmuş?
Bir saniye. Bir saniye.
Kaç yılında kurulmuş?
Ga
bin dokuz yüz yirmi.
Kaç?
bin dokuz yüz yirmi.
bin dokuz yüz yirmi.
Kaç?
bin dokuz yüz yirmi.
<laughs> Cidden. Tamam.
Uuu.
Gel. İlham otur.
Görürsün, kafamı çalıştırırsam görürsün o zaman.
üç iki iki oldu. Video bitti arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Haydi bay bay.
sekizinci soruyu alalım.
sekiz soruyu alalım.
Afrika'da kaç ülke vardır?
Ha.
Gana var. Bir yönü
Kenya var.
Zimbabwe.
<laughs>
Kenya.
<laughs>
Afrika adam güney mi şey mi?
Komple kuzen.
Komple Afrika. Öyle desene, ben de sadece güney yazacaktım ha.
Komple Afrika.
Kuzey Afrika mıydı?
Batuhan. <laughs>
Kaç yazdın?
<laughs> yüz yirmi.
Oho.
altmış altı.
kırk yedi.
Neyse ben yine şöyle.
yedi yüz on beş.
Oo oğlum. Dünyada kaç ülke var lan?
Şaka şaka elli dört. <laughs>
<laughs>
Ben oynamıyorum abi.
Oğlum dünyadaki ülke sayısından haberin yok mu senin?
Ben oynamıyorum. Bir saniye.
He?
Kaç?
Çok.
Ben ilçe sandım. <laughs>
Oturur musun? Oturur musun?
Ben ilçe sandım.
Bir şey deneyeceğiz arkadaş.
Soru bir daha sorulsun.
<laughs> Tamam gel.
İlçe sandım, olamaz mı? <laughs>
Otur. Bu sefer bir farklılık olsun diye kolunu açar mısın?
Yok.
<laughs>
Yok gözün sen bu kaydı alma ama yok. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Dur bir saniye.
Yok, bilek olmaz. Şuraya vurursa of.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Paçadan gözüksün ki ailesi sorsun. Niye?
Biz gayet şey bir aile olduğumuz için.
Ne aile kuzen? Ne, ne söylesene ne?
Ya işte. Oh! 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 Sor sor, ben göstereceğim hepinize.
Son soru. Genel kültürü yüksek adam ben olduğum için.
Ben kaç tane yedim? Arda saydınız mı?
dört.
İşte.
<laughs> Genel kültür. dört dört. Evet Emre. Son soruyu alalım.
Evet.
Son soru. Seçeceğim bir saniye.
Arkadaşlar bunu ben bilem ya. Sonuncuyu da bana yaptırmayın ya.
Bur burayı keseceğim mi? Burayı keseceğim mi? Bunu Cihat'a mı yapak?
İki fare, iki krakeri bir
Yo.
Şimdi bak.
Yo,
dakikada yiyor.
dört.
kurgu murgu yok.
Bir saniye, bir saniye.
Kim bilirse.
Tamam.
En zor soru.
İki fare.
En zor soru.
İki fare, iki krakeri iki dakikada yiyor.
He.
on sekiz krakeri altı dakikada kaç fare yer?
Bir daha söyle, bir daha sonuncu bir daha söyle.
altı, on sekiz krakeri altı fare kaç dakikada yer?
Ee, üç, iki, <laughs> üç.
Bir saniye, bir saniye.
Cevap yazmayınca direkt. üç, iki, bir,
Heh. Üç.
üç.
on sekiz.
<laughs>
altı.
<laughs> Altı, pardon, altı.
Ben üç yazıp sildim ha.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki <laughs> matematik işlemimizi sorgulamayın. on saniyede bu kadar oluyor.
Ben üç yazdım ha.
Ha ha gel gel.
Bak sildim, elimle sildim, on sekize çevirdim ha.
Ne bu ne?
Ya ya ya.
Sen dakika mı tuttun?
He, ben saniye hesapladım size.
Gel gel.
Evet, kopar. <laughs>
<laughs> Gene güldük Allah'a şükür, bugün de güldük.
Ben var ya.
Biraz sonuncu olduğu için bir de özellikle.
Oğlum en ağrıtan yer orada değil mi?
Emre'ye söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni
Emre'ye söylemek istediğim bir şey var mı?
Emre'ye söylemek istediğim bir şey var mı?
bugünün yarını var.
<laughs> Değil mi?
Cihat hızlı Cihat. Vallahi vururum Cihat.
Dur bir.
Aa! Oğlum. Cihat. Oğlum.
Bir şey söyleyeceğim. Pardon ha çek, çekmemişim.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Çekmemişim.
Hayır bir şey.
Tamam da.
Oğlum gelmiyor kız. Çekiyorsun mal gibi ya.
Kanka bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Evet. Sus lan. <laughs>
Videoyu niye sabote ediyorsun? Bu kadar hainlik görmedim ben. Bırak ya. Bir dakika, bir dakika dur.
Yaptırmıyorum oğlum.
Dur bir saniye dur.
Birden çekeceksen çekme
Tamam.
Tamam ya, ben sıcak sıcak.
bak. Gerçekten çok ağrıyor bak. Gerçekten.
Gerçekten mi?
Emre bir detay çekimi alır mısın?
Detay çekimi alırsan sana zahmet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Baksana şu kısma.
Oh! Oh!
Va ama var ya tertemiz oldu ha. Mis. Hadi bakalım.
Yaparken bizim eğlenmediğimiz ama izlerken mutlaka sizin eğleneceğiniz bir video oldu.
Bana destek veren kardeşlerime çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Videonun kapanışı da çok böyle
Ya sıradan olmasın ya.
samimiyetsiz.
Bence de samimiyetsiz.
Samimiyetsiz gibi geldi. O yüzden hemen hızlıca Batuhan kameraya alsa, İlhami Emre'yi
He.
Kameraman
getirse.
He.
kameraman da şuraya gelse.
Bir ağda yapsak he. Gel hele gel.
Aynen.
Bir saniye. He?
Bacağını açar mısın?
Gel.
Harbi mi?
Gel gel hadi.
<laughs> Yok oğlum yok.
Gel.
Güzel yapıştır. Sor bakayım ilk sorduğu soru neymiş, bilecek mi?
İki fare.
Harbi.
<laughs> Şey Emre'nin de detay...
Güzel üste çıktı şuradan ha.
Kameramanlık nasıl bir duygu Emre?
Dur bir saniye.
Dur bir saniye. Bir Emre'nin yüzünü ve bacağını aynı anda çekebiliyor musun?
Bir dakika.
Bak.
Dur.
Kameramanlık nasıl bir duygu? Anlatsana.
Yani mesela
Çok güzel.
Kameramanlık nasıl bir şey?
karşıdakine ağda
Çok güzel.
Ha?
yapılırken ne hissediyorsun?
Nasıl? Hoşuna gitti mi?
O dur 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 güzel.
Ben şu an hislerimi söyleyeyim
E oğlum bir dur lan.
Bir şey diyeceğim, sen şunun kolunu mu tutarsın?
mi?
Ya
Ne yaparsın ya?
Harbiden dur dur lan.
<laughs> yan da.
Tamam
Bir dakika.
Oğlum, oğlum harbi ağrıyorlar.
abartma. Abartma. Abartma.
Üstten çek, üstten çek.
Ben şu an hislerimi söyleyeyim mi kameraman olarak?
He.
Alttan çekme.
Gerçekten çok zevkliyim. Bundan sonra kameraman
Çok alttan çek.
Ne?
olabilir miyim?
Alt.
Alttan çekme, alttan çekme.
Tamam, üstten çekiyorum.
Tamam.
Oh.
Alttan çek de üstten çıkmaz, alttan çek.
Oğlum alttan hiç olmaz.
Lan oğlum iki sakin ol la.
<laughs> Oh. Oh.
Bence zevkli.
Oh.
Bana da bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve aynı zamanda bu sıfatı tekrar tekrar görmek istiyorsanız izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı, vay efendim iyi olmuş, kötü olmuş, bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Size zahmet.
Videoyu Emre iyisin. <laughs> Emre kötüymüş. Evet, bizim kötülüğümüz sizin iyiliğiniz. Bizim acı çekmemiz sizin zevkiniz. O yüzden bu konsepte geçiş yaptık. Hızlıca bu videodan hemen birkaç gün sonra yeni videoyu da yüklemiş oluruz mutlaka.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
İyiyse cennete gitsin.
<laughs> İlhami son sözün.
He.
Abone olmayı unutmayın.
Bence de.
Yani akıllarında da ola ki unuturlar, bir şey olur, o tuşa bas.
Mesela videoyu sonuna kadar izlemeyenler için ne söylersin? Mesela bu kısmı görmeyecek adam hiç.
Hayatında çok şey kaybedecek. O Emre'ye yapılan ağdayı görmeyecek mesela. Kameraman hep merak edecek ama göremeyecek.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Değil mi?
<laughs> Gerçekten.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Yani şey.
Aynen aynen.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Ben giden mi?
E.
Hı?
Ben gidemedim.
<laughs> Ben de gidiyorum.
Yok ben gideceğim.
Hadi.
Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz.